Merhabalar, Fiat Akgün'e hoş geldiniz. Satış danışmanı İlayda ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar, ben Zuhal. Egea'nın Cross modeliyle ilgileniyorum.
Merhabalar.
Bilgi verir misiniz?
Tabii ki de Zuhal Hanım, buyurun. Cross modelini birlikte inceleyelim sizlerle. İnceleyeceğimiz araç modeli Cross modelinin bir dört benzinli Urban modeli. Dilerseniz buyurun yakından inceleyebilirsiniz aracı. Aracımızda hız sabitlememiz, yedi inç tablet ekran, dijital klima, arka park sensörü, yol bilgisayarı, altı adet hava yastığı, led farlar ve on yedi inç alaşımlı çelik jantlar bulunmaktadır. dört yüz kırk litre bagaj hacmine sahip olan Cross Urban paketimizde bagajımızda tamir kitimiz ve kompresör setimiz yer alıyor. yedi inç renkli multimedya ekranımızda Google Play ve App Store destekli olduğu için telefonunuzu bağlayabilir ve medyanıza, gelen aramalarınıza erişebilirsiniz. Dilerseniz satış kısmımızın geri kalanına masamızda devam edelim. Buyurun. Yeni araç satış işleminiz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sizin için hazırladığım araç satış sözleşmelerini imzalarınızı atabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun.
İmzalarınızı attıktan sonra e, son aşamamız olan sigorta birimine aktaracağım sizleri. Sigortadaki arkadaşlarımız fiyat çalışması yapacaklar sizler için.
Çok teşekkür ediyorum İlayda Hanım.
Hayırlı uğurlu olsun aracınız.
Sağ olun.